Şiir deyince hocam hani güzel sesli abiler romantik müzikler eşliğinde bir yerde okuyacaklar. Biz de sevgiliyi anlatmak için bir şey biriktireceğiz. Şiiri bu zannediyoruz. Bu değilse başka ne şiir? İnsana ne yapar?
Şiir insanın yeryüzünde var olma biçiminin, hallerinin tasvirine en doğru ışığı tutan edebi formdur diye düşünüyorum. İnsanın varlık serüvenini, var olma mücadelesini en çıplak bir şekilde ortaya koyan bir ifade biçimidir. Ve şiir insandaki şuur derecesini yükselttiği oranda insana bir şey katar ve bizi kelimelerle ifade edilemeyen hakikat noktasına getirir ve orada bırakır. Tabirin sığmaz kaleme diye bir ifade vardır bizim halk müziğinde. Bu öyle güzel bir ifadedir ki seni anlatmak mümkün değil. Kaleme, söze sığmıyor. Seni dediği Cenab-ı Hak olabilir, sevgili olabilir, bir olay olabilir, bir şey olabilir bu. Bunu derken insanı dilin sınırına getirir ve orada bırakır. Ve aslında en güzel sözler kelimelerin tükendiği noktada söylenir. Şiir bizi o noktaya getiren bir edebi formdur, bir işarettir, bir uyarıdır, bir zikirdir, hatırlatmadır, bir bazen şok terapidir. Ve bizi dilin sınırlarına getirdiği oranda da şiir bizde derin izler bırakır. İyi şiir okuduğumda ben Wittgenstein'ın dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır sözünü daha iyi kavradığımı düşünüyorum. Bu sadece şiir bize bir takım dilsel imkanlar sunduğu için değil. Şair de son tahlilde kendi dilindeki mevcut kelimeleri kullanarak bir mana anlatıyor, ifade ediyor. İmgeler kullanıyor tabii ki. Farklı kelimeler de kullanabilir. Dile olan hakimiyetine orantılı olarak farklı şeyler de kullanabilir. Kastettiğim bu değil ama kastettiğim bir yürüyüş olarak, duruş olarak, bir duygu olarak insanı getirip bıraktığı yer. Bir şiiri okuduğunuzda şiirle olan ilişkiniz sadece zihinsel, edebi bir ilişki değildir. Sizin bütün varlığınıza dokunabiliyorsa, nüfuz edebiliyorsa o şiir sizi bir yere götürüyor demektir. İşte hani şiir insana ne yapar sorusunun cevabını da orada aramak gerekir. Yine İsmet Özel'in kötü şiirlerde bir dizesi var. Ben onu hep şiirin en iyi tanımlarından biri olarak görmüşümdür. Bütün müsveddelerimi yırttım. Göğsümün kıllarıyla gövdemin kokusundan buharlaşıyor şiir. Niye çok iyi bir şiir tanımı diyorum? Arapçada şiir kelimesinin iki kökeninin olduğu söylenir. Birisi şuurla ilgili bilinç. Türkçe'de de kullandığımız şuur, şaara. Bir şeyin idrakinde olmak, farkında olmak. Bu anlamı da olabilir. Hani şiir insandaki bilinci, farkındalığı ortaya çıkartan şeydir farklı bir edebi formla. Bir diğer manası da Arapçada saç kılı demektir, şiir. Arapçada da şiir saç biliyorsunuz. Kılı insan göğsünden çekerken o hissettiği ince sızı, şairin şiiri yazarken hissettiği sızıdır. Şair bunu hissediyorsa yazarken, o şiiri inşa ederken, ki bence şiir yazılmaz, inşa edilir. Siz de o acıyı şiiri okurken alırsınız. O duyguyu, illa acı olmak zorunda değil ama o duyguyu ve o sizde aynı etkiyi yapıyorsa, şairle şiiri inşa edenle okuyan kişi aynı yerde buluşmuş demektir. O yüzden gene yanlış hatırlamıyorsam şiir okuma kılavuzunda İsmet Özel şiir şairin neresinden çıkıyorsa okuyucunun da orasına ulaşır diyor. Buradan çıkıyorsa şiir okuyucunun da muhtemelen zihnine ulaşır. Buradan çıkıyorsa muhtemelen de okuyucunun kalbine ulaşır. Dolayısıyla bu bağı, bu rabıtayı kurabildiği oranda şiir bize varlık içindeki yerimizi hatırlatan, insanlık halimizi anlatan bir durum tasviridir, bir işarettir. O manada şiir herhangi bir edebi form olarak görülmemeli. Şiirin bir düşünce boyutu olduğunu, ancak sağlam bir fikre dayanan bir şiirin edebi ve sanatsal olarak da güçlü olabileceğini söyleyebilirim. İçinde fikir olmayan şiir iyi bir şiir değildir, güçlü bir şiir değildir. O edebi sanatlar üzerine kurulu bir başka bir şeydir. Bizde bizi alıp götüren, sürükleyen şey şiirde onun içindeki ana fikirdir. Ama o fikir kuru, zihinsel, mantıksal, köşeli, ruhsuz bir fikir yığını değildir. Benim yeni kitapta da inşallah onu ele aldım, yakında da çıkacak. Düşüncenin duygusu dediğim bir yönü vardır.
Düşüncenin de bir duygusu vardır. Biz biraz çok kartezyen düşünmeye alıştığımız için zihinlerimizde düşünceyle duyguyu böyle çok katı bir şekilde birbirinden ayırdık uzun yıllardır. Halbuki duygunun da bir düşüncesi vardır, onun dayandığı bir fikir vardır. Bir de düşüncenin taşıdığı bir duygu vardır. Yani bir düşünce size özgürlük duygusunu tattırır, bir düşünce size devrim duygusunu tattırır, bir düşünce size sevgi duygusunu tattırır. Bunlar sentimental fikirden, idrakten yoksun sadece bir takım hissi şeyler değildir. Bunların dayandığı bir takım fikri temeller de vardır. İyi bir şiir, daha da genişleterek söylüyorum, her iyi sanat eseri aynı zamanda bir sağlam fikre dayanır. Dayandığı fikir ne kadar güçlüyse sanat eseri de resim olarak, şiir olarak, müzik olarak, mimari olarak o kadar güçlü olur ve sizin karşınıza gelip ben buradayım der.
Tabii bunu diyebilmesi için de, bunu dediğini fark etmek için de ufkun biraz açık olması gerekiyor galiba.